Yılmaz Zenger yeniyi tasarlamayı anlattı. Haluk Sur'la kentsel dönüşüm. İstanbul'un dört bir yanında satışa çıkan yeni konut projeleri. Elif Akçay'la Tarzı Hayat. Selim Yuha'yla Design Studio. Emlak Rehberi köşesinde Büyükada bölgesi. Satılık evler ve daha fazlası. Şehre ve hayata dair her şey Konut Vizyon'da. U L I, kentsel dönüşüm ve arazi kullanımı konusunda yayınlar yapan, seminerler düzenleyen uluslararası bir kuruluş. U L I Türkiye İcra Kurulu Başkanı Haluk Sur, Türkiye'deki kentsel dönüşüm planlarını anlattı.
Urban Land Institute'un temel fonksiyonu sektörel network sağlamakla birlikte kentsel yerleşim ve yaşam alanlarının en iyi şekilde kullanılması ve e, yaşanılan yerlerin, kentlerin, şehirlerin e, her türlü sosyal e, amaca uygun ve e, en iyi arazi kullanımı da içerecek biçimde kentsel dönüşümü de dikkate alarak e, kentin eskiyen yerlerinin yenilenmesi e, konularını da gündeme taşıyarak e, aktif görev alan ve bu konuda aydınlatıcı bir e, konferanslar, çalışmalar, araştırmalar, yayınlar dizisi e, yürüten bir kuruluş. Dünyada yapılmış en iyi örnekleri vizyona çıkartarak, onlardan dersler alınmasını sağlayarak veya herhangi bir bölgenin, kentin, yerleşim alanının kendi özeline uygun çözümler geliştirmesine yardımcı olmak bakımından araştırmalar yürüterek faaliyetlerini sürdürüyor. Ee, özellikle Türkiye'nin metropol kentleri dikkate alındığında, Türkiye'nin büyük kentleri dikkate alındığında bu kentlerin bir an önce rehabilite edilmesi, çarpık yapılaşılan alanlar ve gecekondu alanlarından bir an önce kurtarılması bakımından kentsel dönüşüm kaçınılmaz ve kentsel dönüşüm konusunda da Urban Land Institute ile, kısa adıyla U L I ile e, yerel yönetimlerimizin el ele vererek çalışması e, çok önemli yararlar getirecek. İçinde bulunduğumuz kent İstanbul, dünyanın göz bebeği. Bir ucundan bir ucuna yüz kilometre, on üç milyonu on dört milyonu bulan bir nüfus ve, ve bu kentin içinden artık özellikle iyi proje, kaliteli, uluslararası nitelikte ve uluslararası yatırımcının da dikkatini çekecek nitelikte proje geliştirmek açısından imarlı ve altyapılı arsa bulmakta ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Ee, ama bir yandan da dönüp bakıyorsunuz kentin iyi yapılaşmış ve kötü yapılaşmış alanları iç içe, çarpık ve kötü yapılaşmış alanlar kanser uru gibi de şehri, kent doku, dokusunu sarmış vaziyette. Kötü yapılaşmış alanların yeniden dönüştürülmesi, kentsel dönüşüme tabi tutulması veya rehabilite edilmesi, yıkılıp yeniden yapılması Her türlü faaliyet kapsamı dahilinde yepyeni arsaların, alanların ortaya çıkacağını ve buralarda da uluslararası nitelikte, uluslararası yatırımcının da dikkatini çekecek nitelikte projelerin ortaya çıkartılması e, gelecek günlerde, gelecek zaman diliminde e, ulaşılması gereken ve e, ülkemizin özellikle büyük kentlerimizin kaçınılmaz bir gerçeği olarak ortaya çıkacak. Bunları hep birlikte yaşayacağız ve o zaman e, arsa bulamıyoruz, işte kent içinde arsalar çok pahalı, dolayısıyla konut maliyetleri özellikle söz konusu olan konutsa e, alışveriş merkezi olabilir, gayrimenkul sektörünün diğer alt segmentleri de olabilir. Arsa maliyetlerinden ötürü e, özellikle gayrimenkul fiyatlarının aşırı değerlenmesi ve alınamaz hale gelmesi, alım gücünü zorlaması gibi faktörler de nispeten biraz daha çözüme kavuşmuş olacak.